Çocukların olsun hep boy boy. Hayat sana nasıl ben de goy goy. Niye sustun kaldın aşkım vay.
Sinan Akçıl'la Burcu Kıratlı çifti İrem Derici'yi ilk Harbiye Açıkhava sınavında yalnız bırakmadı.
Başkasını sevmemek var, ölüp de hiç görmemek var.
Bir haftadır konuşuyoruz. Ondan sonra en son hala gelip gelmeyeceğimden şüpheliydi. Ama geldim çünkü çok güzel şarkılar yaptık onunla biliyorsun. sekiz on tane şarkı ve hayaliydi. Bir hayaline kavuşuyor. Ee, tabii ki bir süre bu konserden sonra parasızlık çekebilir. Çünkü iki yüz elli bin liraya yakın para harcadığını söyledi.
Çok büyük bir ekiple beraber burada.
Aynen.
Yani
Olsun. Müzik dünya. Kendi oradan kazandığını oraya yatırıyor. Müziğe yatırıyor. Güzel bir şey yani. Ben yapmıyorum açık hava. Çünkü yani burada yapmıyorum. Çünkü hani istiyorum ki böyle Türkiye'de her yerde dolaşıyoruz ama hani burada birazcık prestij yeri ve kendi cebinden biraz para harcıyorsun burada. Ben istiyorum ki hani e, o dengeler düzeldikten sonra buraya çıkalım.
Akçıl, bazı şarkıcıların açık havayı davetiyeyle doldurduğu iddiasına esprili bir yanıt verdi.
Çoğu konserlerin biraz da eş, dost, kontenjan, davetiyeyle dolduğu söyleniyor. Katılıyor musunuz? Kısmen
İşte gördüğün gibi biz de geldik. <laughs> Ya satanlar da oluyor. İrem bugün başarılı bir satış yaptığını düşünüyorum ama ya genelde o işlerde var tabii ama bence sanat adına devam etmeli yani bu işler.
burada sahne e, konser vermek istemiyorsun ama burada senin nice şarkılarını söyleyen sanatçılar sana.
Evet, çok güzel bir duygu tabii. Ben geldim, daha önce geldim. Ajda'yla da burada konser yaptık. Ee, Serdar'ın konserine de geldim.
Ünlü müzisyen eşiyle yeni bir anlaşmaya imza attıklarını anlattı.
Güzel bir imza attık bugün ama onu tam şimdi açıklamıyoruz. Yakında açıklayacağız. Değil mi? Bir güzel, hayat, evlilikten sonra güzel bir imza daha attık biraz önce.
Heyecanlı.
Yakında.
Hocam siz neler söyleyeceksiniz?
Güzel, çok büyük bir emek var. Bir de e, İrem'in heyecanına da ortak olduk birkaç haftadır. O yüzden ben e, şovunu çok merak ediyorum. Çünkü çok büyük bir emek var. Bence çok güzel olacak. E, onların da bu imzası oluyor. O yüzden heyecanlıyım ben İrem adına.
Acayip bir bomba var yani bizle ilgili ama birlikte. Sen, ben, Burcu.
<laughs>
Ben varım. Abi şimdi
Okan. Söyleyemeyelim, şimdi söylemeyelim.
Biraz da onu kutluyoruz bu akşam aslında.
tamam hani e,
kariyer, kişisel kariyerle ilgili bir şey mi yoksa hani özel hayatınıza yönelik?
Kariyer. Artık bundan sonra özel hayatımızı oturttuk, kariyere odaklıyız.
Kariyer. Kariyerle ilgili bir şey yani. Güzel olacak inşallah. Yakında zaten göreceksiniz yani.
Geçen şubat ayında ikinci kez nikah masasına oturan Sinan Akçıl'la Burcu Kıratlı bebek planlarından bahsetti.
beraber yapacağınız en güzel proje çocuk olmaz mı?
Kesinlikle. Bana sorarsan öyle biliyorsun. Ben ben istiyorum. Hadi artık diyorum.
Burcu Hanım'a soralım. Sana mı soralım abi?
İşte o birazcık şey yapıyor yani. Değil mi Alper?
Yani ben açıkçası bir proje sonra, ya tabii ki her zaman söylüyorum Allah ne zaman nasip ederse ama bir proje daha istiyorum ondan sonra.
Yani burada şey diyebilir miyiz? Bebeğimi film setlerine kurban ediyorum şu anda.
<laughs> Hayır.
<laughs> Yok, zamanı gelecek, az kaldı ama önce tabii şu kariyer işleri önemli yani.
Tabii.
Hadi baş.
Çünkü ben bir, bir buçuk iki sene ara verdim ve e, şimdi çok özledim setleri, oynamayı, bir karakter çıkarmayı. O e, özlemi bir gidereyim önce. Ondan sonra olacak inşallah.
Ünlü müzisyen Edis gibi yurt dışına açılma hayali kuran şarkıcılara da başarı diledi.
Yurt dışına açılmaya çalışan isimler de var. Görüyoruz işte var.
Abi açılmaları için önce bugün onu öğrendim maalesef. Konserlerim var çünkü. Yurt dışına açılmaları için önce iki tane aşı olmaları gerekiyor. Çünkü çıkamıyormuşuz yurt dışına.
E, e, Edis, ha.
<laughs> Kaldı o da.
Edis, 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 Edis vardı.
Edis ne Edis ha?
Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde o da yurt dışına açılacağım.
Yaşıyor hala. Nasıl vardı?
Evet evet yaşıyor. Edis'in projeleri vardı. Yani yurt dışına açılacağını söylemişti, ifade etmişti.
Ne güzel, ne güzel inşallah.
Yani Türk bizim şarkıcıların için uzak bir ihtimal mi? Öyle bir başarı sizce şimdilik uzak mı görüyorsunuz? Ya da çok mu çalışmaları gerekli?
Ya göreceğiz abi ya. Ya her hepsi başarılı olsun inşallah. İstiyorum yani, isterim.
Bir fotoğraf alabilir miyim?
Tamam. Sağ olun abi.